Hepinize selam YouTube. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bugün Fears to Fathom Home Alone oynuyorum. Korku oyunu. Biliyorsunuz korku oyunları kanalı kameralı geliyor. Alarm çalıyor. Ananın bu sensitivity amına. Sus la. Heh, şimdi biraz daha iyi. Nereye gidiyoruz? Kayıt alıyor muyuz? Alıyoruz. İnşallah açı güzeldir. Vallahi Mısır piramitlerini dikermiş gibi piramit diktim buraya. ESC'de mesajlar var annemizden. Bir çevirmeye çalışayım. Bekle, ne zaman döneceksiniz? Baban ve ben Monday, Cuma günü döneceğiz. Dün söylemedim mi? Güzel. Kendine dikkat et balım. Zamanında uyu. Söz verdiğiniz gibi Xbox'ı alırsınız inşallah gibimsi. Discount yeter. Demek istediğim inşallah yeter. Mason and Josh davet. Siktir edin, bizi oynayalım. Heh, şimdi okuyalım. Bir şey sipariş etmen... Ha, bir şey sipariş etmene gerek yok. Zaten lazanya hazırladım bu sabah. Fırını kontrol et diyor. Fırında lazanya var. Ne oluyor? Lazanya. Lazanyamız ısınıyor. Bu dolabı kapatalım, elektrik. Maşallah fırın uçuyor galiba. İnşallah şarjım bitmez. Telefonu şarjı takmayı unuttum. 30 şarjım vardı. Garipten sesler duyuyorum. Televizyon izlerken yemeği seviyorum diyor. Televizyon nerede olur? Burada olur. Oturalım. Televizyonu aç. Lan mal. Aç. He, böyleli tamam. Oo.
Gördünüz mü? Biri yukarı çıktı. Yemin ederim biri yukarı çıktı. Lan yukarıda biri var. Lan Kur'an'ıma yukarıda biri var. Bitirelim. Yukarıda biri var. Biri var biri. Amına koyayım, televizyon açık kalmış. Bismillah, birisi var ya. Yemin ederim birisi var. Ya televizyonu biri kapatabilir mi? Evdeki. Şu televizyonu bir kapatıver. Abi hayran. Arkadaşlar korku oyunlarını sevmiyorum. Çünkü geriliyorum. Gerilmek de istemiyorum. Oyun oynarken eğlenmek gerek. Yani bilmiyorum. İstiyorsanız korku oyunları yerine böyle hikayeli oyunlar da oynayabiliriz. Yani eski oyunları olur, yeni oyunları olur. Bilgisayarım iyi, o yüzden sıkıntı yok. Sadece birkaç oyun oynayamıyorum. Onlar da şeyle, o yüzden oynayamıyorum. Ama genel olarak her şeyi oynayabiliyorum. Yani Fortnite falan da oynuyorum. Hani oyna derseniz oynarım. Çünkü korku oyunlarını gerçekten sevmiyorum. Yani oynamasını da sevmiyorum. Çok korkutuyor. Gereksiz bir korkutma unsuru var. Saçma geliyor bana. Öyle oyuna devam edelim. Geçe kadar oturma çocuk diyor. Mr. Paula'dan vakit duyacağım falan bir şey diyor, vallahi anlamadım. Gece 1. Su almam gerek diyor. Bak işte mesela oyunlarda bunu nedense sevemiyorum. Yani bu gerilme unsuru niye amına? Anlatabiliyor muyum? Ben böyle oyun oynarken keyif alamıyorum. Sadece hani niye oynuyorum? Siz izlemesini seviyorsunuz vesaire. Ama yani bilmiyorum. Ben bunu içerik olarak yapmak bana pek keyif veriyor mu derseniz vermiyor derim. Ben niye yatağın altına saklandım amına? Kapıda biri varmış. Olsun. Bütün kapıları kitle ve uyu diyor. Bu kapı kilitli mi? Bu kapı çalmıyor. Basayım mı? Açtım. Kimse yok.
Ananı sikeyim, altıma sıçtım dayıoğlu. Bırak. Arkadaşlar bir sonu daha varmış. Evet, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Su almaya geldim. Su içiyorum. Az önce bildiğiniz gibi annemiz yazdı. Kapının önünde bir eleman varmış. Ona kapıyı açmamamız gerekiyordu. Ben açtım mal gibi. Anlamadığım için. Anlamadığım bir şey, o adam evin içindeydi. Nasıl şimdi dışarıda? Hayır anne. Değilim. No mommy. Who the fuck is this? Polisi aramış. Git diyor. Kendini kitle diyor. Kapıya da cevap verme diyor. Kitlendim varsayıyorum. Yatağın altına saklandım. Aha. Camdan girdi ipne. Kapı çaldı. Şşş. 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 İki. Kapı çaldı. Sessiz. Amına koyayım, sessiz gelecek. Yalan. Açmam. Beklerim ki oyun sonuna kadar bekle. Valla yaklaşık 5 saatlik vaktim var. 5 saat beklerim. Üçüncü çalış. Beklerim. Siz bu zil çalışları arka arkaya görüyorsunuz da aralarında bir dördüncü çalış. Aralarında bir 30 saniye falan var. Pardon, ne 30'u? 1,5 dakika falan var. 30 da olabilir. Açmam. Beşinci çalış. Açmam. Polis gelecek. Polis gelsin. Umurumda değil. Açmam abi, açmam. Açmayacağım. Bekleyeceğim. Annen çok üzgün. Canım. Her şey yolunda. Kur'an nimet çarpsın çıkmayacağım. Bir kere daha çalarsa çıkıp bakacağım. Dolaşacağım içeride. Kapıyı açmam. Ne var la? Çakal. Çık. Ablanın bütün pencereleri açık. Tüm kapıları kilitle yazmış da kapı kilitlenmiyor ki ablacığım. Amına koyayım, ses yaptık. Ayak sesi duydum. Kur'an çarpsın ayak sesi duydum. Arkadaşlar olayı çözdüm. Kusura bakmayın, bu video biraz kötü oldu ama şimdi şurada bir kapıyı buradan merdivene giderken neyse izleyin ya da belki siz korkarsınız. Heh, bu.
Şimdi oyun bitecek. Bu da şey iyi sonmuş. Az önceki kapıyı açtığımızda öldüğümüz kötü sonmuş. Bu iyi son. Şimdi oyun bitecek diye düşünüyorum. Çünkü öyle gördüm YouTube'da. Anlamadım çünkü kaç dakikadır burada zil bekliyorum. Hala çalıyor. Geldi. Heh, polis geldi. Bizi kurtaracak. You are under arrest. You fucking idiot. Hands up. Çıkayım mı? Komutanım, Allah razı olsun. Bitti mi yoksa bir ara sahne vesairedir. Bitti, attı, oyundan attı zaten direkt. Yapacak bir şey yok. Bu video böyle oldu. Kusura bakmayın. Hakkınızı helal edin. Bu videoluk bu kadardı. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.